Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İran'dan Azerbaycan-Ermenistan açıklaması, Paşinyan, hazırım. Değerli izleyenler, İran Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiği aktarıldı. Görüşmede Ermenistan-İran ikili ilişkilerinin yanı sıra Kafkasya bölgesindeki son gelişmeler ve Laçin koridorunun ulaşıma kapatılması nedeniyle Dağlık Karabağ bölgesindeki insani durumun ağırlaşması ve Azerbaycan güçlerinin bölgeyi kuşatması konularının görüşüldüğü belirtildi. Reisi, İran'ın yeni çatışmaların ve bölgenin jeopolitiğinde meydana gelebilecek değişikliklerin önlenmesinde etkin rol oynamaya hazır olduğu vurgusunu yaptı. Reisi, bölgesel sorunların bölge ülkeleri arasında diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğine inanıyor ve Kafkasya bölgesinde yabancı ülkelerin varlığına ciddi şekilde karşı olduğumuzu tekrardan vurguluyoruz ifadelerini kullandı. Kafkasya bölgesindeki son gelişmelere değinen Paşinyan ise İran'ın bölgede barış, istikrar ve güvenliğin tesis edilmesi, sürdürülmesi ve güçlendirilmesi hususunda her zaman etkin ve yapıcı bir rol oynadığını belirtti. İran Cumhurbaşkanlığı Ofisi Siyasi İşlerden Sorumlu Yardımcısı Muhammed Cemşidi ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bir. Her türlü jeopolitik değişiklik ve bölgesel sınırlar kırmızı çizgimizdir. iki. üç artı üç formatı dışında bölge dışı yabancılarla işbirliği ve ortak askeri tatbikat yapmak durumu daha da karmaşık hale getiriyor. üç. İran, sorunun çözümü için her iki tarafa da yardım etmeye hazır ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.